Şehir şehir yağışlardan bahsedeceğim ve bölge bölge detayları aktaracağım. Ardından soğuk hava dalgası hakkında da bilgi vereceğim. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Umarım sizlere yüksek seyir zevki sunan bir animasyonla karşınıza çıkarım. Çünkü bunun için oldukça emek verdim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçiyorum. Şu anki sıcaklıklar genel olarak mevsim normallerine yakın. Özellikle Karadeniz bölgesinde adveksiyon sisi etkili. Kıyılarda, örneğin deniz kenarlarında yerlerde sıcaklık 10 derece civarında. Fakat biraz daha yüksek rakımlara çıkıldığında sıcaklık 30 dereceye kadar çıkabiliyor. Bu farkın nedeni kıyılarda sisin olması, yüksek kesimlerde ise sisin etkili olmamasıdır. Dolayısıyla Karadeniz ve Marmara kıyılarında bu sıcaklık farkları sürebilir. Buna adveksiyon sisi denir ve önceki videomuzda da bu konudan bahsetmiştik kısa kısa. İç bölgelerde ise Ege, Akdeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde sıcaklıkların çok aşırı olmayıp bahar havası şeklinde devam etmesi bekleniyor. Yani ne çok sıcak ne de çok soğuk bir hava söz konusu. Ege ve Akdeniz bölgelerinde ortalama sıcaklık 20-22 derece civarlarında. Akşamları ise 10-15 derece arasında bir sıcaklık gözlemleniyor. İç Anadolu bölgesinde sıcaklık ortalama olarak 20 derece civarında. Akşam saatlerinde ise 5-10 derece arasında bir düşüş yaşanabiliyor. Doğu Anadolu'da benzer şekilde sıcaklıklar bu seviyelerde devam ederken Güneydoğu Anadolu sabah saatlerinde 20-22 derece arasında sıcaklıklar görülüyor. Karadeniz bölgesinde ise diğer bölgelere göre daha düşük sıcaklıklar hakim. 10-15 derece arası bir sıcaklık seviyesi uzun süre devam edebilir. Yağışlara gelince salı günü yağışların etkisi daha geniş bir alana yayılabiliyor. Özellikle Tokat, Samsun, Kırıkkale, Elazığ, Erzincan, Sivas, Bayburt ve Gümüşhane gibi şehirlerde şiddetli yağışlar bekleniyor. Bu yağışlar güneşin ardından bir anda hava koşullarını bozabilir ve süper hücreli fırtınalar görülebilir. Bu yüzden salı günü bu illerde dikkatli olunmalı. Çarşamba günü yani 23 Nisan'da ise Bursa ve Ankara hattında öğle saatlerinde yoğun bir yağış geçişi yaşanabilir. Akşam saatlerine doğru ise bu yağışlar Doğu Karadeniz'in iç kesimlerine doğru ilerleyerek Doğu Anadolu'ya doğru yayılabilir. Bu durumu da göz önünde bulundurmak faydalı olacaktır. Yağışlar özellikle 42. enlemdeki küçük yağış kitlelerinden kaynaklanıyor ve bu durum tamamen sıcaklık farklarından ötürü meydana geliyor. Yani büyük bir alçak basınç veya cephe geçişi gibi devasa yağış sistemlerinden değil, küçük ama yoğun yağışlardan bahsediyoruz. Bu yağışlar özellikle dolu riski açısından dikkat edilmesi gereken bir durum oluşturuyor. Şimdi ise soğuk hava dalgasına değinelim. 28 Nisan civarında kutuplardan gelen bir soğuk hava dalgasının Balkanlar üzerinde ülkemize doğru ilerleme ihtimali var. Sayısal modellerde bu soğuk hava dalgasının Edirne'ye girmesi muhtemel görünüyor. Ancak bu soğuk hava dalgası kış mevsiminde gördüğümüz şiddetli soğuk hava ataklarından çok farklı. Mevsim normallerine göre daha hafif bir etki yapacak gibi duruyor. İç kesimlerde kar yağışı görülebilir. Fakat bu tür soğuk hava dalgaları her yıl meydana geliyor. Örneğin 2021, 2020 ve 2019'da da benzer durumlar yaşandı.
Yani Mayıs ayında bu tür soğuk hava dalgaları normalde gelir. Önemli olan bu soğuk havanın iç kesimlerde özellikle tarıma zarar verebilecek kadar güçlü bir ayazla birleşip birleşmeyeceği. Geçtiğimiz günlerde de böyle bir durum yaşandı ve tarım sektörü bu tür soğuk havalardan etkilenebilir. Ancak şu an bu risk oldukça düşük gözüküyor. Şu an kar yağışı ve don tehlikesi olmadığı gözüküyor. Ancak 28 Nisan ile Mayıs başı arasında Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında 1500 metre irtifasında ciddi soğuk hava anomali gözlemleniyor. Bu durum özellikle çay üreticilerini etkileyebilir. Nisan sonu ve Mayıs başında soğuk hava etkisini gösterebilir. Ancak şu anda tarımsal don riski düşük. Ancak eğer bu risk artarsa zamanında duyurulacaktır. Çiftçilerimizin tarımı ve mahsulleri çok değerli. Bu nedenle her zaman çiftçilerimizin yanındayız. Bazı yorumlarda şunu görüyorum. Çiftçi ne gibi önlem alacak? Aslında zirai dona karşı alınabilecek birçok önlem bulunuyor. Örneğin Malatya'daki don olayında çiftçilerden biri fidelerini önceden sulayarak üzerine kalın bir buz tabakası örtüp koruma altına almıştı. Evet, yanlış söylemiyorum. Kalın bir buz tabakası. Bu gibi yöntemler kullanılabilir. Dolayısıyla bu tür yorumları yapan kişilerin çiftçilikle fazla ilgilenmediklerini düşünüyorum. Önemli olan risk oluştuğunda ne yapılması gerektiğini anlatmak. Dikkat edin, önlem alın dediğimizde bir tehlike belirdiğinde bunu söylüyoruz. Her zaman ifade ettiğimiz gibi çiftçilerimizin yanındayız ve onların tarımını korumak için gerekeni yapacağız arkadaşlar. Bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.